Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar Karlı Gün mücadelesini oynayacağız. Bunu çekmek istemiyordum ben aslında ama bir girdim böyle bir denemek için bir maç girdim ve çok eğlendim niyeyse bilmiyorum. O yüzden videosunu çekmek istedim. Burada ben mücadeleyi bitireceğim. En iyi olan üç maçı veya dört beş maçı videoya koyacağım. O yüzden güzel geçebilir. Hadi başlayalım. Evet, karşımızda Moin var. Bu arada ben bunu sezon bittikten sonra çekiyorum. Ve sezon sonucunda dünyada yüz altıncı bitirdim. İyi bir şey değil biliyorum. Of, şu karlara bakın. Ana kulemizi açalım şöyle. Rakibimiz iki nokta altı oynuyor. Böyle ilk gördüğümde çok şaşırdım yani. Baksanıza şunlara. Şunların altında bir kart olduğunu düşünsenize. Baya bir geriye falan ittirilir. Böyle mücadele ilk gördüğümde falan şey zannettim. Bir iki tane kartopu sahaya düşecek. Ama bir bakıyorum on tane falan kartopu var sahada. Şuna bakın. Şimdi rakibimiz iki nokta altı oynuyor. Bizim karımız var diye arkadan kraliyet deviyle çıktım. Solda hayalet var ya, ona iksir atmak zorunda kalıyor. O zaman iksir arına geçiyor. Evet, balıkçıya döndürelim. Buz golemi orada kartopundan öldü. Burada top bekliyorum. Bir anda yıldırım basarsak. Evet. Kuleye bakardı oradan. İyi oyundu. Hatta bu maç çok erken bitti. Uf, balıkçıya bakın. Bu maç çok erken bittiği için bir challenge yapalım. Ben bu adamdan üç taş almaya çalışayım. Bir buçuk dakika içinde bakalım üç taş alabilecek miyim? Şu kar toplarının altında nasıl üç taş alacağım onu bilmiyorum gerçi ama en azından deneyelim. Challenge bu. Rakip iki nokta altı oynuyor. Amacı ne? Tabii ki de beni döngü dışı bırakmak, güzel bir savunma yapmak. Avcı şimdi bayağı kar yapacağı için arkadan kraliyet devine çıkabiliriz. Bu arada kar toplarına rağmen bir tane vurdu. Şu an kraliyet devini basabilirim. İkinci taça gitti. Bir dakikam var üç taş için. Kraliyet devinin amacı aslında şu birazcık. İksir kârı yapıyorsunuz, sonra arkadan kraliyet devini basıyorsunuz. Duruma göre artık yan kartlar atıyorsunuz. Şöyle bir yıldırım tahmini birinci için. Olmadı. Balıkçıya çekelim. Bakalım vuracak mı buradan artık. Bir zahmet vurmasın binici. <laughs> Oh, o kar toplarının altında vuramaz tabii ki de. Hadi buradan üç taşa. Hayalet iyice gitsin. Ve sanırım bıraktı. Evet. Challenge'ı başardık. Kraliyet devini niye tercih ettim diye sorarsanız ben Kraliyet devi oynarken çok eğleniyorum yani. Kar topları yağmaya devam ediyor ama evet, bu maç bu şekilde bitti. Çok fazla etki etmedi kar topları ama önümüzdeki maçlarda bence çok fazla etki edecek.
Evet, rakipteki flama özel bir flama, parayla satılıyor. Zamanında alamamıştım. Tekrardan markete gelirse alırım. Hemen tomrukla başlayalım bakalım. Adam da emoji spamlıyor. Galiba bizim rozetlerimizi gördü diyeyim. İskelet Kral. Bu arada şunu söyleyeyim. Bence en güçlü şampiyon İskelet Kral olabilir ya. Hani keşiş nerf'ünden sonra bence İskelet Kral en güçlü olacak. Kendi fikrimi söylüyorum. Soranlar oluyor çünkü. Evet, kartopu yağmur devam ederken şöyle bir kraliyet deviyle çıktım. Adam mezarlık oynuyor. Ben zaten biliyorum bunu. Yalnız anka kuşuna yapabileceğim hiçbir şey yok. Baksanıza. Avcımı çıkarttım, havaya bakan başka bir kartım yok. Yıldırım atsam ölmez. En iyisi biz avcı döndürmeye çalışalım. Ben bir mezarlıkçının ne istediğini çok iyi bilirim. Yani mezarlıkçı kart biriktirmek istiyor. O yüzden erkenden kestim anka kuşunu. Hemen kraliyetleri basalım. İksir az. Harika balıkçı. Kar topları biraz beni bozdu. Vur kraliyet devi. Kar toparlamasına izin vermiyorum. Çünkü o bir mezarlıkçı. Yalnız balıkçı ne çalıştı ya? Onu da çeksin. İyi olsun olsun. Çalıştı bayağı. Şimdi hayalet atıyorum. Niye hayalet atıyorum? Çünkü defans yapıp atağa da çıkacak. Çok iyi. Adam böyle her yaptığı hamlede daha da zarara geçiyor. Baksanıza. Mesela bayağı ucuza anka kuşunu savundum. Şimdi kraliyet devi basmayı hak ettik. İksir karına geçtik mi basarız arkadan kraliyet devini. Hadi bakalım nasıl savunacak. Normalde bu eşleşme mezarlıkçı da olabilir bu arada. Hemen balıkçıyla iskelet kralı çekelim. O mezar taşının ölmesi lazım. Yoksa bizi çok bozacak. Kar toparlamasın diye avcı da attım. Avcı yavaştan toparlasın orayı. Güzel bir yıldırım. Vur kraliyet devi. Vurmadı. Baksanıza adam kar toparlayamadığı için mezarlıkta basamadı dolayısıyla. Gene arkadan çıkıyorum kraliyet deviyle. Umarım tersten saldırmaz. Elektro ruhu. Birazcık kar toparladı sanki. Neyse yıldırım atarız.
Bana bir fake vermeye çalışmış. Mezarlık atacakmış gibi davrandı. Of, çok fena kar yağıyor. Gene kar toparlamasına izin vermemek için avcıyla temizledim. Balıkçı çeker, avcı vurur. Maçın başından beri arkadan kraliyet çıkıyorum. Adamı döngüye aldım. Adam hiçbir şey yapamıyor. Arkadaşlar bence varil artı mezarlığı özel durumlar haricinde yapmayın. Adam yedi iksir attı sadece ve ucuzca savundum. Avcı şöyle temizlesin. Artık orası bitti sayılır. İki tane yıldırma bitti, o yüzden köprüden bastım kraliyet devini. Bıraktı mı? Ve kazandık. O kadar kartopu rağmen bir tane vurduk kraliyet devi. Hemen geçelim diğer maça. Evet, geçtik bir diğer maça. Bu arada şunu söyleyeyim, bazı arkadaşlar bana kızıyor niye like atmayı hatırlatmıyorsun diye. Atmak isteyen varsa şu an bir hatırlatma yapıyorum. Haberiniz olsun. İksir golemi. Şimdi İksir golemine karşı kraliyet devi oynuyorsak arkadan avcı atmamız gerekirmiş. Sonrasında balıkçıyla şöyle ayıralım iksir golemiyle şifacıyı. Yıldırım. Evet, biraz daha farklı bir yıldırım atabilirmişiz. Ama çok da etki etmeyecek. O cehennem ejderi zaten kar toplarından ölür ki. E, tabii ki de hiçbir kar topumuz vurmadı cehennem ejderi. Neyse şöyle çekelim. İksir karımız var. İksir golemini öldürdük. Adam agresif oynadı, o yüzden de kraliyete bastım. Zaten bu adamlar çok da üst düzey oyuncular olmadığı için e, maalesef iksir kârı yapmama izin veriyorlar. O yüzden de böyle sık sık basıyorum kraliyet devini. Ha, üst kupalarda bu kadar izin vermezlerdi muhtemelen. Şöyle bir an önce öldürmek için balıkçıyla çektim, avcıyla vuracağım. Bir an önce o iksirleri kapalım. Eyvah eyvah, çok fena geliyor. Kartopları yardım etti bana. Şimdi burada bir soru size. Burada niye kraliyet devini basmıyorum? Rakibin hangi kartından dolayı? Arada böyle sorular sormayı seviyorum. Bazı arkadaşlar yani bayağı bir insan da yanlış biliyor genelde. Geçen sormuştum soru. Evet, şimdi o iksir golemi gene aynı şekilde hızlı bir şekilde çekip öldüreceğiz. Ki iksirleri en kısa sürede toplayalım. Rakibin kartlarını savunalım.
Of, çok iyi yıldırım. Şahmat diyebilir miyiz? Elit Barbar basmaya çalışacak. O yüzden iskeletler falan her şeyi basıyorum. Basamadı, şimdi bastı. Tamam, kuleyi aldık. Fena geliyor ama savunuruz gibi geldi bana. Sonunda kartopları işimize yaradı gerçekten. Evet, çok eğlendim ben etkinlikte niyeyse. Yani çok zevkli bir etkinlik. Bu arada şunu söyleyeyim. Bugün normalde ben e, sezon sonu maçlarımı paylaşacaktım. İlk yüzde oynadığım, yani üç bin madalyon üstündeki maçlarımı paylaşacaktım. Artık bir sonraki gün paylaşırız. Bugün etkinlik günü. Bir şey diyeyim mi? Hala ben çok mutluyum ha. Anka ve keşiş metasından kurtulacağımız için. Evet, mücadeleyi bitirdim. Sandığı açalım ve artık veda edelim. Eğer videoları kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.